Sevgili seyirciler, şimdi Fransa'nın Le Mans şehrine gidiyor ve sözü arkadaşımız Sevcan Cemtosun'a bırakıyoruz. Sevcan Cemtosun, Batı Fransa Derneklerinin futbol turnuvasında bizleri bekliyor.
Bun bun, edhe nëse s'ban s'ban, dun dun. Bet you wanna taste it, bun bun. Bet you wanna taste it. E di që ti dun dun, dun, bun bun. Edhe nëse s'ban s'ban.
DİTİB Le Mans Derneği ev sahipliğinde Batı Fransa Türk Dernekleri Birliği tarafından gurbetçilerimizi bir araya toplayıp kaynaşmalarını sağlamak ve bir nebze olsun memleket özlemini dindirmek amacıyla on senedir gelenekselleşen festival tadında gerçekleştirilen futbol turnuvasına götürüyoruz sizleri.
Kem nëse e don qikën, Can get it I just speakën. Hajde me në mi, kem nëse e don qikën, Can get it I just
Sevgili izleyenler, bu hafta Fransa'nın Le Mans şehrinden merhaba diyoruz sizlere. Batı Fransa Türk Dernekleri Birliği'nin artık geleneksel hale gelmiş olan festival havasında düzenlenen futbol turnuvasının onuncusunu getiriyoruz ekranlarımıza.
You should take me out in your fancy car and make out in the rain. And when I ring you up, don't know where you are till I hear her say your name. Used to sing along when you play guitar, that's a distant memory. Hope she treats you better than you treated me.
Sevgili izleyenler, Batı Fransa Türk Dernekleri Birlikleri Başkanlarının yanındayız. Bugün çok güzel bir gün, çok kalabalık, festival havasında onuncu kez kutlanan futbol turnuvasını gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Yanımızda Batı Fransa Türk Dernekleri Birliği Başkanı İlyas Gürel var. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Ben öncelikle hepinizi gönülden tebrik ediyorum. Gerçekten gurbette bu şekilde birlik ve beraberlik içerisinde böyle güzel organizasyonlar başarmak takdire şayan. Öyle diyerek başlamak istiyorum. Siz neler düşünüyorsunuz bugünle ilgili?
Tabii ki bu tür bu tür başarılar sadece bir dernekler birliğinin başarısı değildir. O işin içerisinde olan tüm derneklerin başarısıdır. Ve o derneklerin yöneticilerinin başarısıdır. O derneklerin üyelerinin başarısıdır. Bu tamamen Batı Fransa'da biz bu gönülden gönüle köprüleri kurduk. on seneden beri de bunu devam ettiriyoruz. İnşallah bundan sonra da devam ettireceğiz.
Peki dernek hakkında biraz izleyicilerimize bilgi verir misiniz? Yaklaşık kaç tane derneğimiz var birliğimizde?
Şu anda şu anda on dört derneğimiz var. on dokuz seneden beri Dernekler Birliği kurulalı ve, ve şu anda altı bin üzerinde de üye sayımız var. Biz Türk toplumu olarak tarih boyunca hep birlikten bahsederiz ve birlikte olmuşuz. Bunu biz yurt dışında niye devam ettirmeyelim? Özellikle bu yurt dışından daha fazla gerekli bu topluma. Bunu da yapmanın bir yolu vardır yurt dışında, gönülden gönüle hitap etmektir. Bunu da biz yıllardan beri böyle bir ritim yakaladık.
Bunu da inşallah devam ettireceğiz. Tabii buradaki katkı, derneklerin katkısı, dernek başkanlarının, halkın katkısı çok önemli. İstemek gerekiyor. Sizin sadece bir talep etmeniz yetmiyor. O insanların da bunu istemesi gerekiyor, arzulaması gerekiyor. Ve bu arzuyu da yaratmak.
Hep birlikte doğan bir güç bu kesinlikle.
Kesinlikle hep birlikte güçlüyüz ve bunu da bütün Fransa'ya yaymak istiyoruz.
Peki ben biliyorum ama izleyicilerimiz de öğrensin istiyorum. Siz iki gün öncesine kadar İstanbul'daydınız. Öğrencilerimizi de Türkiye'ye götürdünüz. Çok aktif bir dernek başkanısınız. Bununla ilgili de biraz bilgi verelim mi izleyicilerimize? Kaç tane öğrencimizi nerelere götürdük?
altmış altı tane öğren, üniversite okuyan, burada doğmuş büyümüş üniversite okuyan çocuklarımızı e, değerlerini bilmeleri açısından İstanbul, Bursa, Çanakkale gezisi yaptırdık ve hedefimize de ulaştık. Biraz sonra öğrencilerimizden devamını dinleriz inşallah.
Size de çok teşekkür ederim. Dilerim birlikteliğiniz her zaman böyle daim olur. Çok teşekkürler. Bizi de çok güzel ağırladınız burada.
Biz teşekkür ederiz. Aynı zamanda Güvenç hocamıza da çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir günde bizi yalnız bırakmadı. E, programının çok yoğun olmasına rağmen bizleri kırmayıp bu güzelliğe katkı sundu. Ayrıca ona teşekkür ediyorum.
O zaman hemen Güvenç hocamıza dönelim. Hocam sizi şöyle alalım. Siz de yıllarca birçok yerde teknik direktörlük yaptınız. Buradaki gençlerimizi, miniklerimizi nasıl buldunuz? Ee, gurbette böyle bir organizasyonun olması hakkında neler düşünüyorsunuz? Onu öğrenmek istiyorum.
Ya çok güzel bir olay. Şimdi biraz evvel gene geliyorum. Görüyorsunuz aileler hepsi orada gelmişler. Hepsi birlik beraberlik içerisinde. Zaten spor, dostluk, kardeşlik bir bütünleştirme aracı. Çok güzel. Şimdi bunlar bu çocuk, çocuklar bak orada altı yaşında, sekiz yaşında futbola, spora doğru kanalize oluyorlar. Her türlü kötü alışkanlıklardan bir kere kurtuluyorlar kendilerini. Onun için de ileride de iyi futbolcu olma şansları, iyi sporcu olma şansları var. İnşallah bunları diğer branşlarda da başka arkadaşlar yaparlar. Ama çok güzel bir şey. Emeği geçen herkese başka, başta başkanım olmak üzere çok teşekkür ediyorum. İnşallah birazdan daha seyredeceğiz final maçlarını. Belki burada birkaç tane Messi, Cristiano Ronaldo buluruz. İnşallah ileride olurlar veya.
İnşallah. Çok teşekkürler. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sevgili izleyenler, Nantes Başkonsolosu Sayın İshak Ebrar Çubukçu ile beraberiz. Efendim merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Çok teşekkürler. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok teşekkürler. Bizler deyiz. Bugün Türkiye'yi yaşıyoruz. Gerçekten Türkiye'de gibi hissettik. Festival havasında bir turnuva yaşanıyor. Sanırım siz de üçüncü kez katılıyorsunuz değil mi?
Evet, doğrudur. Üçüncü kere burada bulunma onuruna, onurunu yaşıyorum. İnşallah önümüzdeki sene dördüncü kere daha gelmek de nasip olur. Düzenleyenlere teşekkürlerimizi sunarız. Bu kadar kalabalık bir e, organizasyonda e, bu, bu fırsatı bize sunan e, başta e, Hanımlar Kolu, e, hanımlarımıza, Çok çok teşekkür ederim. Düzenleyen dernek, ev sahibi derneğimize ve koordinasyonu sağlayan diğer derneklerimize, dernek başkanlarımıza da teşekkürlerimi sunarım. Onlar olmasa esasen bu tür organizasyonları hayata geçirmek bu kadar kolay olmazdı. Çünkü zor bir iş. İnşallah bu şekilde de devam eder. Daha çok katılımla, diğer derneklerin de iştirakiyle daha güzel organizasyonlar imza atarlar.
Size de teşekkür ederiz. Siz de buraya gelerek zaten onlara destek vermiş oluyorsunuz bu sayede. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Sevgili izleyenler, bu güzel organizasyona ev sahipliği yapan DİTİB Le Mans Dernek Başkanı Fikret Bey'in yanındayız. Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bugün Türkiye'yi yaşıyoruz burada. Hem çok kalabalığız, aynı zamanda hava da güzel. Siz neler söylersiniz?
Bu güzel havada bu kadar insanlarla bir arada olmak çok güzel bir şey. Çok mutlu olduk. Sizlerin katılımı, bütün derneklerin katılımı, havanın güzel olması, ekibimizin çok iyi çalışması, insanların mutlu olması bizi de mutlu etti.
Peki bugün burada çok kalabalığız. Ben sayamadım. Yaklaşık kaç kişiyiz?
Büyük ihtimalle üç bin kişinin üzerindeyiz.
Peki turnuvada takımımız kaç adet?
kırk takım da katılıyor turnuvaya. Çok mutluyuz. İnşallah devamı gelecektir bunun. Seneye başka bir şehirde olacak. Sizi tekrar bekleriz oraya da.
Kesinlikle biz de seve seve geliriz. Bugün ben özellikle ek- ekibim ve kendim adına size ayrıyeten teşekkür ediyorum. Misafirperverliğiniz için bizi çok güzel ağırladınız. Dilerim birlik ve beraberliğiniz bu şekilde daim olur. Çok teşekkürler.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık buraya kadar geldiğiniz için.
Sevgili izleyenler, bugün futbol turnuvasında otuz dokuz tane erkek takımımızın içerisinde sadece bir tane kız takımı vardı. Şu an onların yanındayız. Bakalım neler düşünüyorlar. Merhaba.
Merhaba.
Seni tanıyabilir miyim?
Sinem Gümüş.
Sinemcim, futbola ne kadar süredir merak sardın? Ne kadar süredir oynuyorsun?
Ya, çocukluğumdan beri nasıl desem futbol çok önemli.
O zaman çok seviyorsun.
Evet.
Erkeklere karşı peki galibiyet nasıl?
Çok iyi.
Daha bir güçlü oluyoruz değil mi?
Evet.
Biraz feministlik yapalım sevgili izleyiciler. Peki bugün kaç maç yaptık?
Üç tane.
Kaç tanesini kazandık?
Bir tane.
Bence üçünü de kazandınız siz ya, değil mi sevgili izleyiciler? otuz dokuz tane erkek takımına karşı bir tane bayan takımı var. Üç tane maçta bir galibiyet. Bence üçünü de kazandınız. Tebrik ederim sizi. O zaman buradan sizin gibi minik futbola meraklı kız çocuklarımız için bir el sallayalım hep beraber. Hadi bir el sallayalım.
Sevgili izleyenler, Türkiye'ye geziye gidip geri gelen arkadaşlarımızın bazıları yanımızda, onlara mikrofon uzatmak istiyorum. Bakalım neler düşünüyorlar. Merhaba.
Merhaba.
Seni tanıyalım.
Ee, Ben Aylin Kayku, ee, üniversite okuyorum. Fransa'da yaşıyorum, Nantes bölgesinde.
Aylin, Türkiye'ye gittin İlyas Başkan'ın ve diğer arkadaşlarınla beraber, tanımadığın öğrencilerle beraber. Nasıl geçti, biraz senden dinleyelim.
Ee, bu organizasyon çok e, güzel geçti. Yeni insanlarla tanışmaya fırsatımız oldu. Diye başka ülkelerden, e, çeşitli okuyan e, öğrencilerden e, tanışmış olduk. E, her şey en iyi koşullarda geçti. En iyi, e, e, çok güzel ağırlandık.
Çok teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Seni tanıyalım.
Ee, ben Turgut Karakılınç. Ee, Lorient bölgesinde oturuyorum. Bretanya'da, Fransa'da. Ee, üniversite okuyorum. Hukuk ekonomi e, bölümünde.
Sen de Türkiye'ye gittin arkadaşlarınla beraber, yeni arkadaşlıklar da edindin. Biraz duygularını alalım mı? Nasıl geçti Türkiye?
Ee, süper geçti. Ee, burada e, emeği geçen bütün arkadaşlarıma, abilerime, özellikle İlyas e, amcamıza, başkanımıza teşekkür ediyorum.
Peki, hepinize çok çok teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını dilerim. O zaman böyle Türkiye'de de gezmiş olduğunuz yerlerden de sizi izleyeceklerdir. Bir el sallayalım mı hep beraber?
Ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you.
Sevgili izleyenler, hanımların eli değmeden hiçbir organizasyon güzel olur mu? Tabii ki olmaz. Bugün görmüş olduğunuz organizasyonda hanımlarımız kadın kolları arı gibi çalışıyor. Günlerdir bu görmüş olduğunuz lezzetli yiyecekleri hazırladılar. Ben de hepsinin tadına tek tek bakacağım. Türkiye havası yaşanıyor bugün burada. Hem çok kalabalık, hem çok güzel bir hava var, hem de birbirinden güzel yiyeceklerimiz var. Eminim sizlerin de canı çekecek ama ben sizlerin yerine de mutlaka yiyeceğim. Emin olabilirsiniz.
on dört derneğin ve sponsorların desteğiyle kırk takımın ve üç binden fazla vatandaşımızın katılımıyla gerçekleşen futbol turnuvasında dostluk kazandı. Binlerce kilometrelerden gelip biz olabilmeyi başaran gurbetçi vatandaşlarımızı tebrik ediyor, seneye bir başka şehirde buluşmak dileğiyle ayrılıyoruz.
Now she got a six-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold.